Merhaba dostlar. Artık Söke'nin halka arzının resmi sonuçları da açıklandı ve ne kadar yüksek bir talep olduğunu görmüş olduk. Bu durumda Astor halka arzı için daha önceki iki tane oransal halka arzı olan Söke ve Alfas'tan yola çıkarak bir tahminlemede bulunacağız. Tabii ki bu bir varsayım olacak. Bu iki halka arzdan yola çıkarak Astor'un halka arzında yüzde kaç vereceğini tahmin edeceğiz. Evet, burada şimdi bir Excel hazırladım. Bu Excel'de sol tarafta Alfas, orta tarafta Söke ve sağ tarafta Astor halka arzı var. Buradan birkaç bilgiye göre bir tahminleme yapacağız. Şimdi bireysellerin halka arz büyüklüğü olarak Alfas'ın halka arz büyüklüğü dört yüz elli yedi milyon T L idi. Söke'nin ise üç yüz yetmiş yedi milyon T L idi. Astor'un ise ek pay hariç bir milyar yirmi sekiz milyon T L bireysel büyüklüğü. Eğer ek payın da yüzde kırk yedisini bireysellere verirlerse bir milyar iki yüz otuz üç milyon T L bireyseller için halka arz büyüklüğü olacak. Peki bu ne demek? Bu şu demek: Astor Alfas'tan iki nokta altmış dokuz kat daha büyük ve Astor Söke'den üç nokta yirmi yedi kat daha büyük bir halka arz büyüklüğü bireyseller için olacak demektir. Tabii ki ek payın yüzde kırk yedisini bireysellere verirlerse. Şimdi Alfas'a gelen talebin T L büyüklüğü yirmi beş milyar T L idi. Söke'ye gelen talebin T L büyüklüğü ise altmış milyar T L gibi çok büyük bir devasa bir rakam. Başvuran kişi sayısı bakımından Alfas'a üç yüz seksen dokuz bin bireysel başvuruda bulunmuştu. Söke'ye ise sekiz yüz altmış bin kişi bireysel başvuruda bulundu. Peki BIST otuz blokaj durumuna bakalım. Alfas ve Astor halka arasında BIST otuz blokajı ve hisse senedi fonu blokajı bulunmuyor. Bu seçenek yok. Fakat Söke'de bu seçenek vardı. Bu da çok önemli ve etkili bir seçenek. Çünkü bu seçeneğe göre halka arzı başvuran T L'nin büyüklüğü ve kişi sayısında etkili olabilmektedir. Tüm bu bilgilerden yola çıkarak Astor için BIST otuz ve hisse senedi fonu teminatta blokajlı başvuru bulunmuyor. Bir yandan da bu şirketin halka arzını çok büyük bir kitle bekliyordu. Yani son iki buçuk aydır özellikle Alfas halka arzından sonra çok büyük bir kitle Astor'un halka arzını heyecanla ve yüksek bir ilgiyle bekliyordu. Bunu sosyal medyadan görebiliyoruz. Arzın bireyseller için T L büyüklüğünün de fazla ve büyük olması nedeniyle Söke'ye başvurmayan bir kısım kimsenin Astor'a başvurabileceğini tahminleyebilirim. Fakat Söke'de ise dağıtımı düşük gören çok az bir kısım kitle de belki de başvurmayabilir. Bu kesimin oranının çok düşük olacağını düşünüyorum. Tüm bu durumlar göz önüne alındığında yine ben Astor halka arzı için Söke'nin yüzde beşi kırk üç bin kişi ediyor. Astor'a eksi kırk üç bin kişilik bir başvuru gelirse yani o da sekiz yüz on yedi bin kişi ediyor. Yani Astor'a sekiz yüz on yedi bin kişilik bir tahmini kişi sayısı başvurusu gelirse bu iki nokta on kat daha fazla bir kişi sayısı ediyor. Bu durumda Alfas'a gelen talebin T L büyüklüğü yirmi beş milyar T L idi. yirmi beş milyar T L'nin iki nokta on katı ise elli iki buçuk milyar T L ediyor. Yani Astor'a eğer elli iki buçuk milyar T L'lik bir talep gelirse bu durumda Astor'da bireyseller için tahmini beklediğimiz halka arz büyüklüğü bir milyar iki yüz otuz üç milyon T L idi. Bunu bölü tahmini beklediğimiz halka arz büyüklüğü olan elli iki buçuk milyar T L'yi böldüğümüz zaman dağıtım yüzdesi yüzde iki nokta otuz dört çıkıyor. Yani bu tabii ki bir varsayımdır, tahmindir, yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Bunu belirtelim. Bu ne demek? Bu şu demek. Eğer bir kişi bu benim yaptığım tahminlemeye göre Astor halka arzı için örneğin on bin T L ile başvurursa o kişiye iki yüz otuz dört T L'lik bir dağıtım sonucu ortaya çıkar. Eğer yüz bin T L ile başvurursa o kişiye iki bin üç yüz kırk T L'lik bir dağıtım sonucu ortaya çıkar. Çünkü dağıtım yüzdesini ben yaptığım hesaba göre yüzde iki nokta otuz dört oranında hesapladım. Videomuz bu şekilde. Lütfen sizler de beğeni yapmayı ve özellikle yorumda bulunmayı unutmayın. Herkes kendi tahminini yazabilir. Tabii ki bunu net olarak kimse bilemez. Sadece bir varsayımda bulunmaya çalışıyoruz. Elimizdeki daha önceki halka arzlarının verilerine göre bir tahminleme yapmaya çalışıyoruz. Görüşmek üzere.